Ba-
Ya buranın yobazları bilmez ama ya.
Başla bakalım.
Başlayacağız başlayacağız da. Ben çekmeye çekmeye.
Evet, tel kadayıf nasıl yapılır? Hataylı Usta Kemal Usta'dan işin inceliklerini ve sırlarını alıyoruz. Evet, başlıyor. Bismillah. Evet, tezgah dönüyor.
Şansına da bitti yani, hamurun dibi. yirmi dakika önce gelemedim mi?
Evet, sana nasıl ulaşacaklar?
He?
Sana nasıl ulaşacaklar?
Vallahi kardeşim şurada bir kart vardı. Şunu da göstereyim. Ha bak şurada da bir numara yazıyor.
Bir saniye.
<laughs>
Ka- kartı çekiyoruz. Bir oynatma. Bu numaradan Kemal kardeşimize ulaşabilirsiniz.
Hadi bismillah.
Hepinize hayırlı günler, hayırlı kandiller.
Muhammed aradı mı hiç seni?
Yok.
İşten çıkabilirim falan diyordu. Bugün, dün konuştuk onunla. Gerçi sen bilirsin ya.
Ne?
İşten çıkabilirim diyordu.
Çıksın çıksın.
<laughs>